Merhaba arkadaşlar, komik Minecraft'a devam ediyoruz. Arkadaşlar açılışta şöyle diyeceğim. Arkadaşlar açılışta bu bana enayi evi ne dedi biliyor musunuz? Şurada gördüğünüz enayi evi. Yani bana ne dedi enayi evi biliyor musunuz? Eee kazmayla. Oh, ödüm koptu. Nerede o creeper? Onu ben bir patlatayım da görsün o günü. Neyse. Kapanışı şeyle yapalım arkadaşlar. Kapanışı. Ee, arkadaşlar ben bir şey şeyle geçmeyeyim neyse. Arkadaşlar bu arada bu komik Minecraft diye her şey komik olacak sanmayın. Bazen çok da komik olmayan şeyler başımıza gelebiliyor. Arkadaşlar bu arada bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yani şu anda önüme bir sayı koydum. yirmi like gelmesini istiyorum. Ay ben niye şey yaptım? Kılıç yapacaktım neyse. yirmi, yirmi, hadi yirmi like gelsin. Devamının gelmesini istiyorsanız yirmi like atın arkadaşlar. Komik Minecraft dördü dörde başlamamı istiyorsanız like tuşlarını patlatın. Yani yirmi like gelsin ya. Vallahi gelsin. Bu kadar da değil artık. otuz bir abone olmuşum. Çok beğendim otuz bir. otuz bir <laughs> abone olması benim için gerçekten çok iyi bir duygu. Yani daha fazla abone olursa ciddi anlamda iyi olur. Mesela abone sayısı da koyayım. otuz beş. dört kişi abone olursa çok güzel olacak. Artık en azından diğer kanalların karşısında durabilirim. Gerçi herkesin kanalı benden daha iyi. Benden kötü kanal görmedik şu ana kadar. <laughs> İçine düştü. Dur geliyorum. Az ben kapıyı kırmıştım. O yüzden çok rahat bir şekilde girdi de. Arkadaşlar burada düzgün şekilde güçlenmişiz ha.
Bir arkadaşlar ben oyun dışında bu oyunu çok oynadığım için, yani video dışında artık bu oyunu gerçekten çok iyi şekilde gelişebilirim. Bakın daha üçüncü bölümdeyiz. Ben demir kazma düş... Yani daha üçüncü bölümdeyiz. Ben demir zırh oldum. Yani düşünün ne kadar ne kadar demir bulmuşum. Hemen full set olmayı başardım. O yüzden zombiler bana çok az hasar veriyor. Bana çok kişi hasar veremiyor. Burada arkadaşlar ben yeni bir ev yapacaktım. Bu bölüm evle ilgileneceğiz. Kaç dakikadır olmuş? O üç dakika olmuş arkadaşlar. Vallahi üç dakika olmuş. O zaman ben acilen eve başlayayım. Çünkü daha çok yapacağım. Bir an önce ben eve başlayayım. Şimdilik bir siteye dönüştürsem yetiyor. Of arkadaşlar dün fena şekilde odun toplamışız. Arkadaşlar yalnız çok fazla odun olacak, söyleyeyim size. Hani bu odunlarla yapamazsak ne diyeyim ben. Arkadaşlar bir altmış dörtlükten ne kadar çıkıyor? Bakıyoruz. Tam dört stack çıkıyor. Bir altmış dörtlükten dört stack çıkıyor. Çok iyi bir şey. Bu arada ben evimi nereye yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok küçük bir ev olacak. Dün ağaç kestiğimiz yerler var ya dün. İşte şuraları, işte oraya yapacağım. Yani tam buraya yapacağım. Hadi bakalım başlayayım. Çok büyük olmayacak. altı blokluk olacak. Şaka. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu arada arkadaşlar devam gelmesi için gerçekten yirmi like iyi olur. Yani yirmi beğeni iyi olur. Bir de dört abone gelirse harika olur. Zaten bir abone daha gelirse dördü çekerim. Bu arada arkadaşlar ben saymadım. Kaç olmuş? Bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok olmuş daha. sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yok, onda, onda bittiğine göre burada bitecek. Ay kır. Ay çok uğraştım ya. Keşke yanıma bir atsaydım. Arkadaşlar o kılıçla daha kolay kırılıyor. Saldırı hasarı var ya. Ama savaş için. İşte tavuğu da keseyim. Bunu da keseceğim. Demir kılıcı çok önemli şeyleri harcamak istiyorum. Çünkü onu bir daha yapamayabilirim. Elimde şu anda hiç demir kalmadı çünkü. Şöyle kapısını ayarlayalım. Kapısı buradan olsun. Aynen buradan olsun. Şöyle kırayım. Tek kapılı mı? Yok, iki kapılı olsun. Bu arada arkadaşlar bu bölüm bitiremeyebilirim. Belki iki bölüm sürebilir. Ya yok yok, ben uğraşmayacağım. Hemen şuradan enayi evine gideyim. Ya deyince de çok saçma oluyor. Enayi evi ne ya? Ben bir enayi evine gireyim. Alayım. Bir e, yapabilirmişim. Ama taştan yap. Yok, taştan yapamıyoruz. Taşım yok çünkü. E kırayım. Çok var taş. Üç. Bir de kürek yapacağım da. Tamam. Neyse. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Bu bölüm gerçekten bitemeyebilir. Bak sekiz dakika olmuş bile. Ben en fazla on beş dakikalık çekebilirim. Bak ne kadar uzun süre olmuş şu ana kadar. Her neyse devam edeyim yapmaya. Duvarda bir, iki, üç oluyor mu? Tamam oluyor arkadaşlar. Cam sonra belki eklerim. Yalnız burada konuşmamam lazım. Siz izleyin sadece. Bu arada arkadaşlar oyun içinde yapmak istediğim başka bir şey söylerseniz yorum yazın yani. Ben onlara bakarım.
Çok fazla gidiyor ya. Ama odun sıkıntım olmuyor çünkü gerçekten çok odunum var. Dediğim gibi arkadaşlar <laughs> bugün bitiremeyebiliriz. Belki dördüncü bölümü tamamlarız. Ben en fazla on beş dakika çekebilirim. Takip ediyorum akşam kaç dakika olmuş. on dakika olmuş bile. İşte beş dakikada yerleri yaparsam üstünü son gelecek bölüm kapatırız. Yani bir süre daha enayi evinde yaşayacağız. Bunun adını da enayi evi koyacağım bu arada. Şaka şaka. Buranın bir şey koyarım bilmiyorum ya. Çok da uğraşmak istemiyorum. Burada bayağı fazla büyük olmuş ha. Olsun, başka ev değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu alanda rahat rahat yaparım işte. Ender Dragon'u kesince zaten komik Minecraft bitecek. Komik momik ama aynı zamanda yapılmasını istiyor. Yaratıklar bir şey yapamaz çünkü gerçekten onlarla savaşabilecek kadar güçlüyüm. Benim başka tahtam var mı? O varmış. Bu iyi oldu. Yetmeyebilirdi. Hatta crafting table'ımı falan getirmeyeceğim. Zaten koyma işlemi çok kısa sürecek. Bakın iki dakikalık yarım bitti bile. Yalnız bayağı yanlış koydum. Yeter değil mi? Bir sinek daha. Tam yarısını. otuz altı tanesine hiç o kadar çabuk gitti değil mi arkadaşlar? Ya. Biter mi acaba ya? Deneyeceğim. İnşallah biter yani. Bir de odun toplamak istemiyorum. Ya da gidip oradan odun almak istemiyorum. Değil mi? Yeter. Hatta çok rahat yetti. Aynen aynen çok rahat yetti. Değil mi? Çok rahat yetti. Aynen çok rahat yetti. <laughs> Çok rahat yetti. Aa, evet çok rahat yetti. Ne kadar ne kadar çok çok rahat yetti dedim. Aa, iskelet sesi geliyor.
Neyse çok rahat yetti. Ya kaç kere dedim. Hı, işte çok rahat yetti. Ya! Ya arkadaşlar işte çok rahat yetti. Ya başlayacağım. Hatta sandık da yapayım. Arkadaşlar hem de garanti olsun diye. Ne yapıyorum biliyor musun? Üstünü nasıl kapatacağım? Yetmiyor. Kapısını da yapmadım. Aman neyse neyse. Kaç dakika olmuş? on üç. Tamam. Kapısını da yapayım. Hatta üstünü de yapmaya çalışayım. Hatta bu bölümü bitireyim. Evet. Sonra bir dahaki bölüm madene gireceğim yeniden. Elmas bulacağım. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölüm işim var. Ne yapacaksam bu bölümü halletmem lazım. Şu on ikiyi çevirsek bir stack bile etmiyor değil mi? O kırk sekiz etti. Tamam bu da yedi. Şu kırk üç taneyi de tamam şundan da birkaç tane yapayım ama hepsini dönüştürmeyeceğim. Kaç tane bırakayım? yirmi tane bırakacağım. Ha on sekiz tane var. Olsun sorun olmaz. Şu otuz altılığını alayım. Yani ne çok uğraştım. Burada hemen gece olmuş, yatayım mı? <sighs> Sabah kalktığımızda bakarız artık. Video tahminen bir yirmi dakika sürecek. Şu kapı yapacağım. Ya. Kapı bulamadım. Kapı. Kapı, ben kapı istiyorum. Kapı. Kapı var mı? Ben kapı istiyorum. Kapı, kapı lazım. Heh, kapı. Mesela kapı işimi görür. Neyse tamam. Şu bir tane kapıyı da içine koyayım. Hatta ben meşaleleri de halledeyim.
Bu bölüm yemek yemem gerekmez diye düşündüm ama gerekti. Aa! Yemek yemem gerekecek. Evet. Benim yanımda yemeğim. Ne, otuz altı tane şeyim var, süper. Yiyeyim şöyle. otuz olana kadar yiyeceğim. Ye. He, doydum. otuz bire doydum. Bir tane daha yeseydim. Aa, demir. Elimde, elimde bir tane daha demir kalmış. Bu demirde kalkan yapayım. Ay, tepeyi kapatacaktık. Meşaleyi unuttum. Hani meşale alacaktım? Bir daha gideceğiz şimdi oraya. Ben yemek yemek için gittik sandım. Çok saçma şeyler oldu orada. Burada meşalemiz. Ben hiç... Abi bir tane meşale. Takım olmadan hiç aydınlatmıyor. Aa. Durun durun üzülmeyin. Şimdi ben hemen şuradan ufak madenime tekrardan girip kömür bulurum. Aa, orada benim bir sürü şeyim varmış. Bakın burada da kömür var. Tamam, bitti. Hepsi bu kadardı. Bu madende her şey çok kolay oluyor arkadaşlar. Çubuk orada da var. Kaç? Oo, on sekiz dakika olmuş. Zaman ne çabuk geçiyor. Tahminen değil galiba, tamamen yeni. Hızlı olmaya çalışacağım.
Yaptım. Şu kömürleri de koyayım hatta şuraya. Tamam. İlk önce şöyle şeyleri yerleştireyim. Tamam. Bu eve yerleşeceğim. Enayi evindeki yatağımı da alayım, buraya taşıyayım. Bu arada arkadaşlar, bundan sonra bu bölümden sonra ölürsek oyun bitiyor. Bu arada arkadaşlar üstü yetmeyecek. Ben yine gideceğim o enayi evine. Bir stekliği alacağım. Keşke bir stekliği alsaydım. Düşünemedim o kadar büyük olacağını. Tabii büyük, kendim büyük ev yaptım. Ya bir uzaklığı var ya. Gıcık ediyor beni. Bu arada arkadaşlar bu bölümde pek gülecek bir şey bulamadım. Çünkü bir şey yetiştirmem gerekiyor. Bakın yirmi dakika olmuş bile. Madende bol bol güldür, gül, komik şeyler yapacağız. Geldim. Ay bu da yetmezse artık bir daha dönüştürmem gerekecek. Yani bir daha enayi evine gitmem gerekecek. Enayi evin de çok kısaydı bak. Şimdi yaptığım ev ne kadar. Tamam.
Gidiyorum. Hatta bitirişte bu evde yapayım. Arkadaşlar bugün video bayağı bir uzun oldu. Devamını istiyorsanız dediğim gibi yirmi like isterim. Bir. Ondan sonra dört abone isterim. iki. Bu, bu isteklerim gerçekleşirse, hani gerçekleşene kadar bunun serinin devamını gelmeyecek arkadaşlar. Eğer o kadardan fazla olursa iki bölüm çekeceğim. Şimdi görüşmek üzere, bay bay. Bir şey demiyorum ben. Neyse bay bay.